Şu anda Hasanbeyli ilçemizde hükümet konağı inşaatımız alanındayız. Zemin artı 3 kat olarak inşa edilmektedir. Gerçekten Hasanbeyli ilçemiz hükümet konağımız tamamlandığında çok güzel bir hükümet konağına kavuşmuş olacak. Mimarisiyle, projesiyle gerçekten Hasanbeyli'mize yakışacak bir hükümet konağına kavuşmuş olacağız. Yüklenici firmamıza, emeğe geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. İçişleri Bakanlığımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Bütün ilçelerimizde hükümet konaklarımız hızlı bir şekilde tamamlanma yolunda. Kadirli Hükümet Konağımız tamamlanmak üzere. Bütün ilçelerimizle beraber hükümet konaklarımızda hizmet anlamında ilçelerimize, ilimize en güzel hizmeti verecek standartta yapılmış olacak.